yirmi dört Ağustos'tan herkese merhabalar. Bu hafta geçtiğimiz hafta ilkini gerçekleştirdiğimiz teknik analizi raporumuzun tekrardan bir analizini gerçekleştireceğiz sizlerle. İlk etapta aslında internet sitemizde bülten nokta norsiyem nokta com nokta tr'den ulaşabileceğiniz, yani şurada görmüş olduğunuz teknik analiz bülteninden buraya haftalık olarak her pazartesi günü yüklediğimiz teknik analiz bülteni var. Buradan da aslında içeriğine direkt olarak ulaşabilirsiniz. Burada hedef fiyat, stop seviyesi ve şu anki fiyatı, V I O P kontratının fiyatı eğer V I O P'ta işlem görüyorsa bunlar da, bunlara da ulaşabilirsiniz ve dört saatlik ve günlük grafiklerle beraber burada genel olarak analizini gerçekleştiriyoruz. Bu hafta e, teknik görünümü al veren hisseler olarak Koza, Anadolu Metal, Türk Telekom, Kardemir Demir Çelik, Enerjisa ve <clears throat> Arsan Tekstil olarak yaklaşık beş tane hissemiz bulunuyor. Fakat burada Kardemir Demir Çelik'te bir short görünümü mevcut. Onu da short olarak ekledim rapora. Buradan da görmüş olduğunuz gibi Kardemir'de aslında özellikle son dönemde satıcılı bir seyir izleniyor ve geçtiğimiz hafta <clears throat> yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamanın altına bir dönüş yaşadık. Fakat bu hafta e, dünkü kararsız ortamdan sonra bugün bir alıcılı seyir var. Fakat yine yirmi bir günlük hareketli ortalamadan bir satış, tepki satışı yaşanıyor. Buralardan e, ilk etapta aslında demir çelik fiyatlarına bağlı olarak e, ben short olarak eklemiştim. Orada bir düşüş gözleniyor. Yine aynı şekilde e, borsanın bir diğer hissesi demir çelikte faaliyet gösteren Ereğli Erdemir, orada da bir satış mevcut. E, ben ilk etapta aslında iki yüz günlük ortalamaya doğru bir geri çekilme bekliyordum ve bu yüzden short olarak e, pozisyonu ekledim. Buradan aslında genel görünüme baktığımızda ve yine aynı şekilde M A C D'de aşağı yönde kırılım yaşanması, görmüş olduğunuz gibi tetik seviyesinin aşağı yönde kırılması ve sıfıra doğru, yani negatif bölgeye doğru bir hareketin gözlenmesi short görünümü açısından oldukça önemliydi. O yüzden Kardemir'de kısa vadede bir düşüş görünümü mevcut. Bir diğer hisse olan Koza Anadolu Metal'e baktığımızda ise Koza Anadolu Metal aslında yükselişini devam ettiriyor. Genel olarak bir trend mevcut burada. Burada görmüş olduğunuz gibi bu trendin içerisindeyiz ve bu trend devam ettiği sürece aslında <clears throat> şurada görmüş olduğunuz gibi <clears throat> bu trend devam ettiği sürece aslında bu trendin içinde, yani üst bandına doğru bir hareket gözlenebilir. Şu anda da buraların ortalarında bulunuyoruz. Yani bu trendin ortalarında bulunuyoruz. Yaklaşık on beş yetmiş seviyelerinde şuralara kadar, yani on sekiz yetmişlere kadar bir yükselme yaşanılabilir. Burada da aslında daha küçük e, hedefli bir e, hedef koymuştum aslında on yedi T L seviyelerine. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi on yedi T L'ler şuralarda bulunuyor. Bu seviyelere doğru bir yönelim. Buralardan aslında gelecek tepkiye göre de trendin üst bandına hareket edip etmeyeceğimizi göreceğiz. İlk etapta aslında on yedi T L'ye kadar bir yükseliş yaşanması bekleniyor. Dün aslında doji dediğimiz bir mum formasyonu mevcuttu. Yani kararsızlık mevcut piyasada alıcılar ve satıcılar birbirini dengeliyor. Görmüş olduğunuz gibi on beş otuzlara kadar bir geri çekilme yaşadık. Fakat buralardan alıcılar toplamaya başladı tekrardan. Bugün de aynı şekilde yine bir doji görünümü mevcut. Bir kararsız bölge fakat bir önceki günün üzerindeyiz. Daha yüksek bir seviyedeyiz. O yüzden e, yükselişte herhangi bir bozulma yok. Trendde de genel bir bozulma yok. O yüzden on yedi T L'ye doğru bir yükseliş yaşayabiliriz bu hafta özelinde. Bir diğer hissemiz Türk Telekom. Türk Telekom'da da özellikle bu bölümlerin geçilmesi, yani şurada çok önemli bir direnç noktası bulunuyordu. Şurada görmüş olduğumuz burası oldukça önemliydi. Bu seviyenin üzerlerine gelinmesi ilk etapta aslında genel trendi e, değiştirecek bir noktaydı. Yani şuralarda görmüş olduğunuz gibi bir omuz baş omuz formasyonu mevcuttu. Düşüş trendi hakimdi. Bunun tersine bir hareket başlamış görünüyor ve oldukça güçlü ilerliyor. Türk Telekom yaklaşık sekiz dokuz gündür bir yükseliş içerisinde. Evet, zaman zaman düşüşler, tepki satışları yaşanıyor, kar satışları yaşanıyor fakat buralardan da alıcılar bulmaya devam ediyor ve iki yüz günlük üstsel hareketli ortalamanın üzerine çıktığımızı görüyoruz. Yine aynı şekilde bir başka teknik görünüm olarak al sinyali olarak değerlendirebileceğimiz yirmi bir günlük üstsel hareketli ortalama iki yüz günlük üstsel hareketli ortalamayı kesiyor şu anda. Bugünkü kapanışla beraber kesmiş olacak ve yükseliş devam edecek. Burada da aslında hedef olarak Türk Telekom'da yedi altmış beş seviyesini koymuştuk. yedi altmış beş seviyesi de şu bölümler olarak öne çıkıyor. Burada önemli bir direnç bulunuyor. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi yaklaşık dört kere denenip geçilemeyen bir bölüm var. Bu seviyelerden gelecek tepkilere göre de aslında tekrardan yukarı yön devam edebilir. Yani yinelenebilir ve buralarda e, geçilmesiyle alıcılar çoğalabilir. O yüzden Türk Telekom'da da bir fırsat mevcut. Bir diğer hisse olan Enerjisa, <clears throat> ona da hızlıca bakacak olursak Enerjisa'da da yine aynı şekilde yirmi bir günlük üstsel hareketli ortalamanın üzerine doğru bir e, hamle yaşandı, yükseliş yaşandı. Buralarda tutunma çabası içerisinde ve yirmi bir günlüğü şu anda destek yapmış görünümünde. Görmüş olduğunuz gibi buralara tekrar geldiğinde alıcılar toplamaya başlıyor ve buralardan bir yükseliş başlıyor. Enerjisa'da ilk etapta aslında hedef olarak belirlediğimiz on bir doksan seviyesi öne çıkıyor. Yani şu bölümler Buralarda önemli bir direnç var. Bu seviyelerin geçilmesiyle tekrardan aslında yeni zirvelere, yani yeni tarihi zirvelere doğru bir yönelim yaşanılabilir Enerjisa'da. <clears throat> O yüzden ilk etapta da görmüş olduğunuz gibi aslında M A C D'de pozitif bölgeye geçildi. Çok öncesinde aslında tetik seviyesi kırılmıştı ve yukarı yönde hareket başlamıştı. Fakat buralarda e, ilk etapta geri çekilmeler yaşandı tekrardan yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamaya doğru. R S I seviyesine de baktığımızda şu anda altmış üç seviyesinde bulunuyor. Buralar aslında aşırı alım seviyelerine oldukça yakın. Yani piyasa burada aslında topluyor ve toplamaya devam ediyor görünümünde. Enerjisa'da ilk etapta da bahsettiğim gibi on bir doksan seviyelerine kadar bir yükseliş fırsatı bulunuyor. Bir diğer hissemiz daha küçük ölçekte olan Arsan Tekstil. Buna da bakacak olursak Arsan'da da aslında bir düşen trend vardı. Bu düşen trend aslında geçtiğimiz hafta kırılmış oldu. Ve bu hafta da yükselişini aslında bu düşen trendin çizgisini destek olarak alıp ve şurada da görmüş olduğunuz gibi beş günlük üstel hareketli ortalamayı destek olarak alıp yükselişine devam ediyor. Dün aslında bir tepki satışı yaşandı. Oldukça önemli bir destek sev-, direnç seviyesi olan dört seksen dört doksan seviyelerinden bir satış yaşandı. Fakat bugün de görmüş olduğunuz gibi aslında dört altmışlara kadar bir geri çekilme yaşandı. Fakat buralardan piyasa tekrardan toplamaya devam etti ve tekrardan dört yetmiş beşin üzerine doğru bir e, yükseliş yaşandı. Burada da hedef aslında beş kırk seviyeleri, yani şuralarda bulunuyor. Burası da oldukça önemli bir direnç. Burası da yaklaşık yedi sekiz defa denenip geçilemeyen bir bölge. İlk etapta buralara doğru bir yükseliş yaşanması bekleniyor. Buralardan gelecek tepkilere göre de aslında tarihi zirveleri olan altı altı buçuk seviyelerine doğru bir yükseliş yaşanabilir veya o seviyelerde, yani beş kırk seviyelerinde dalgalı bir seyir izleyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Haftalık olarak her hafta yayınladığımız, pazartesi günleri sabahları yayınladığımız teknik analiz raporunu e, incelemenizi tavsiye ederim. Burada daha önce e, bahsettiğimiz Ereğli'de düşen trendin kırıldığı anda yazmıştık. Yine Tüpraş'ı doksan üç doksan dört seviyelerinde yazmıştık. yüz yüz üç liralara kadar bir çıkış yaşandı. Aynı şekilde Tofaş'ı otuz üç buçuk T L'de yazmıştık. Tofaş da neredeyse yüzde otuza yakın bir kar marjı koyarak kırk iki seviyelerine kadar ulaşmış oldu. E, bizi takip etmeyi unutmayın. Yine haftalık olarak her salı günü bu analizlerimizi gerçekleştireceğiz ve sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Herkese bol kazançlar, iyi günler.